Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Herkes burada mı? Nefes, Maya, Buket, hepiniz burada mısınız? Aferin size. Şimdi bir süre derslerimizi internet üstünden yapacağız. Bugün bütün dersimizin hepsini yapamasak da yapabildiklerimizi yapacağız, tamam mı? Evde sıkılmışsınızdır, biraz oyun oynayalım. Şimdi bale dersleri yedi bölüm biliyoruz. Birinci bölüm oyunlar, ikinci bölüm bar hareketleri, üçüncü bölüm orta hareketleri, dördüncü bölüm yer hareketleri, beşinci bölüm köşeden koşmalar, hayvanlar, serbest dans. Biz bunların hepsini bugün yapamayabiliriz. Ama olsun. Yapabildiğimiz kadarını hep birlikte yaparız, tamam mı? İnternetten olduğu kadar. Bu da olur. Peki, birinci oyunumuz kim hatırlıyor? Evet, parmaklar. Hadi bakalım başlayın. Baş parmağım, baş parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Sıra hangisine geldi? Evet, badem parmak. Badem parmağım, badem parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. En zoru, en zoru. Ama siz yaparsınız. Orta direk. Orta direğim, orta direğim, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Şimdi en sevdiğimiz cici annesi. Hangisi cici annesi? Bulun bakayım, bulun, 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 bulun. Aferin size. Hadi bakalım. Cici annesi, cici annesi, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Sıra kimde? Baby.
Telli bebeğim, telli bebeğim, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Parmaklar bitti. Şimdi her zaman yapmadığımız ama bugün yapacağımız bir oyunumuz olsun, tamam mı? Biliyoruz onu biz zaten. Hepimiz biliyoruz. Annelere de öğretin evde. Biraz çalışsınlar. Patiklerimizi çıkarabiliriz. Evet. Ayaklarımızı ileriye doğru uzatabiliriz. Evet. Şimdi bir dakika izin verin. Müziğimizi açalım. Flex flex point point yapacağız, tamam mı? Bir saniye bekleyin. Hadi bakalım kızlar. Bildiğimiz hareket. Flex flex point point. Başla müzik. Point'ten başlıyoruz, tamam mı? Haydi bakalım. Flex, flex, point, point. Bir, flex, flex, point, point. İki, flex, flex, point, point. Üç, flex, flex, point, point. Dört, flex, flex, point, point. Beş, flex, flex, point, point. Altı, flex, flex, point, point. Yedi, flex. Bitiyor bu sonuncu, tamam mı? Point, point. Bitti. Aferin size. Şimdi hazır ayaklarımızı uzatmışken body kara yapacağız. Bana mutlaka meyve yedirin. Pizza istemiyorum. Meyve olabilir, peynir olabilir, zeytin olabilir, yoğurt olabilir. Tamam mı? Pizza istemiyorum. Peki. Ara verdim mi? Yok, ara vermeyelim. Body karamızı da oynayalım. Yer hareketlerimizi bitirelim. Ondan sonra belki ara veririz, tamam mı? Hadi bakalım body kara ne yiyeceğiz? Body kara geliyor, tasasından ölüyor. Tasalama aböcek, öğretmen ne yiyecek? Maya, ne yiyeyim? Sonra bana söylersin, tamam mı? Hadi bir daha. Body kara geliyor, tasasından ölüyor. Tasalama aböcek, öğretmen ne yiyecek? Nefes, ne yiyeyim?
Süt olur. Hadi bakalım. Bir kere de Buket için yapıyoruz, tamam mı? Badi kara geliyor, tasasından ölüyor. Tasalama a böcek, Buket ne yiyeyim? Peynir. Olur. Aferin. Bir daha yapmayalım bunu. Sonra siz geldiğiniz zaman iki kere yaparız, tamam mı? Şimdi yer hareketlerimiz. Biliyorsunuz siz onların hangileri olduğunu. Hadi bakalım, ayakları böyle yapın. Benim gibi oturun. Hı hı. Buradan da tutun. Çok güzel. Başınızı topuğa değdireceksiniz. İki kere sekiz sayacağım. Ben değdiremiyorum. Bakayım kim yapabilecek. Bir, iki, üç. Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir daha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oldu mu? Aferin size. Ayaklarını ileriye doğru uzat. Başını dizine değdireceksin. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oldu mu? Hı? Ne diyorsunuz? Oldu mu? Bakalım oldu mu? Şimdi küçük bir su içme molası. Suları için gelin çabuk. Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, iki buçuk, üç. Oturun bakalım, çiçek toplayacağız şimdi. Tamam mı? Güzelce ellerinizi kucağınıza koyun. Hadi bakalım, çiçek toplama dansımız. Bir göreyim prenseslerimi ben. Hadi bakalım. Duyalım, çal müzik. Prenses gibi oturun. Aferin, önce bu elimle iki tane topla. Bak. Kokla. Kucağına koy. Bir daha topla. Bak. Kokla. Kucağına koy. Aferin. Topla. Bak. Kokla. Kucağına koy. Topla. Bak. Kokla. Kucağına koy. Aferin. Uyu. Uyan. Uyu. Uyan. Bir daha uyu. Uyan.
Uyu. Uyan. Evet. Ayağa kalkıyoruz. Altıncıda duruyoruz. Elimizi belimize koyuyoruz. Prenses duruşu. Pliye yavaş. Bir. Düzel. İki. Düzel. Üç. Düzel. Dört. Hadi bakalım kollar. Birinci tut. Beşinci tut. Birinci tut. Bele koy. Aferin size. Padabure bas yapacağız, tamam mı? Şimdi küçük yavaş. Padabure bas. Padabure bas. Bir daha. Padabure bas. Padabure bas. Başını çevir. Düzel. Çevir. Düzel. Çevir. Düzel. Çevir. Düzel. Aferin size. Evet çocuklar, aferin size. Oyunlarımızı oynadık. Yer hareketlerimizi yaptık. Çiçeğimizi topladık. Orta hareketlerimizi yaptık. Şimdi sıra hayvanlarda. Tabii şimdi evde olduğunuz için köşeden koşmaları yapamıyoruz. Bazı şeylerimizi yapamayacağız. Olsun. Yaptığımız kadar bize yeter. Kim birinci bugün? Peki kim olursa olsun. Maya da birinci bugün. Nefes de birinci, Buket de birinci. Hadi bakalım kurbağa zıplaması. Eğilin yavaş yavaş. Hop. En az dört tane kurbağa zıplaması istiyorum. Bir. İki. Acele etme, acele etme. Yavaş yavaş eğil aşağıya ama mutlaka. Tamam mı? Zıpla. Üç. Son bir tane daha. Aferinleri havadan balon gibi atacağım. Zıpla. Hop. Aferin sana. Geliyor balon gibi. Yakala aferinini. Hop. Aferin sana. Şimdi sırada hangi hayvan var? Deve hayvanı. Hani böyle yapıyorduk, hatırlıyor musunuz çocuklar? Ellerimizi böyle yere koyuyorduk. Bunu çok güzel yapıyorsunuz hepiniz. Ama ben yapmayayım. Uh, siz yapın hadi bakalım. Koy ellerini yere. Annenin senin için açtığı yerde dön diyene kadar anne git ve geri dön. Ben bekliyorum. Aferinleri hazırlıyorum. Başla, yürü bakalım. Yürü bakalım. Aferin, dizler düz olsun. Yan pirik gitmeyin. Bak şimdik, bak şimdik. Tamam, dönebilirsiniz. Yavaş yavaş dönün bakalım. Başladığınız yere geldiniz mi?
Tamam, ona da aferin. Peki şimdi sırada hangi hayvancık var? Hatırlayın, ayakları altıncı yapın. Elleri de böyle yapın. Hani ayakları bozmadan gidebileceğimiz bütün yolu gidiyoruz. Geri geliyoruz. Ayakları bozana aferin yok. Başla, zıpla, zıpla, zıpla. Yavaş zıpla, zıpla, zıpla. Gürültü etmeden zıpla, zıpla. Davulcu gibi ses çıkarıyorsunuz. Zıpla, zıpla. Aferin size. Hayvanlarımız da bitti. Geriye ne kaldı? Köşeden koşmaları yapamıyoruz. Bir tek serbest dansımız kaldı. Çal müzik, serbest dans yapıyoruz. Hadi bakalım. Ben seyrediyorum. Başla. Durdurmaca yok. Serbest dans. Durmak yok. Müziğin sonuna kadar dans edebilirsiniz. Yorulunca durabilirsiniz. Evet, çalıyor müzik. Padı bure, padı bure in. Padı bure, padı bure in. Padı bure, padı bure dön. Padı bure, padı bure öne dön. Padı bure, padı bure dön. Padı bure, padı bure pliye. Vur. Şap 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 pliye. Vur. Şap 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 serbest uç bakalım. Ben seyrediyorum. Aferin size. Arada bir aferinleri yakalayın. Hop.
Aferin size benim minik prenseslerim. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bu dersimizi her gün birazcık izleyerek azıcık azıcık yapabilirsiniz. Unutmayın, anneler halıyı biraz kenara çeksin, bale patiklerinizi, mayolarınızı giyin, saçları toplayın. Deve yürüyüşünde yerlere sürünmesin diye anlaştık mı? Güzel yemek yiyin, yalın ayak gezmeyin, üşütmeyin, erken yatın. Tatil bitecek, tekrar buraya geleceksiniz, beraber oynayacağız. Öpücük, öpücük, öpücük. Herkes re, birer öpücük. Siz de bana öpücük. Teşekkür ederim. Bay bay.